Sevgili dostlar, bugünkü montajımız Mercedes E iki yüz elli direkt enjeksiyonuna sahip bir motoru var. Onun için Prins L P G dönüşüm kitini uyguladık. Gördüğünüz gibi buradaki regülatörü yeni model, enjektörlerini görüyorsunuz, filtresi ve montaj şekli. Bu direkt enjeksiyonlu olduğu için en güzel randımanlı Prins'te oluyor. Elektronik kontrol ünitesi akünün yanında altta oluyor. Su almaz ve gayet montajı güzel bir şekilde ses yapmayan, trim sesleri olmayan bir montaj. Bagajına geldiğimiz zaman elli dokuz litrelik simit tank takılı bu araçta. Gaz dolum ünitesine geldiğimiz zaman da şöyle benzin depo kapağında gördüğünüz gibi L P G'sini aldıktan sonra çok güzel bir şekilde dolum yapabiliyorsunuz. L P G düğmesi de bu şekilde konumlandırdık. Burada bir tane kapak var. Kapağı böyle çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi vites kolunun arkasında tekrar açıyorsunuz. Bu şekilde. Sahibine hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını dileğiyle hayırlı uğurlu olsun. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bizim için bir destektir. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.